أسمعته آيات قرآني بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغول. بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.
وما أنزلت التوراة والإنجيل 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 إنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة توراة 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 وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل إنجيل إنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة توراة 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 وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة توراة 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 وما أنزلت التوراة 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 توراة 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 وما أنزلت التوراة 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 توراة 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 توراة. He? Ne oldu? Ne oldu? He? وما أنزلت التوراة توراة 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 وما Unzilet Tevrat. Bak, Allah Tevrat'ı da İncil'i de indirmiştir. Allah Tevrat ve İncil'den sonra Kur'an'ı indirmiştir.
Amin.
Evet. وَمَا خَلَقُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Allah Subhanahu ve Teala. Şimdi size biraz nasihat edelim, belki nasihat alırsınız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed. Rabbi zidna ilmen ve fıkhan ve fehmen. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi tembil hayr. Allah Subhanahu ve Teala insanları ve cinleri yaratmıştır. Ve Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Yani Allah sizi de, bizleri de, cinleri de, insanları da ne yapmış? Kendisine kulluk etmek için yaratmış. Anlatabildim mi? Şimdi sizler Allah Azze ve Celle'nin yarattığı mahluklardansınız. Bizler de Allah'ın yarattığı mahluklardanız. Ve Allah'a kulluk etmek için yaratıldık. Ama insanların atası olan Adem ile insanların, cinlerin atası olan İblis'i Allah imtihan etti.
Evet.
Allah Subhanahu ve Teala cinlerle, cinlerin atası olan İblis'le insanlığın atası olan Adem'i imtihan etti. Ve Allah şöyle buyurdu, Bismillah. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Allah Subhanahu ve Teala yeryüzünde Adem'i halife olarak yaratmak istedi. Ve yeryüzünde halife yaratınca bu sefer melekler ne yaptı? Allah Azze ve Celle meleklere Adem'e secde edin dedi. وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا اِلَّا إِبْلِيسَ. Adem'e secde edin dedi meleklere. Ve o meleklerin içinde iblis de vardı. Allah Subhanahu ve Teala فَسَجَدُوا diyor. Hepsi secde ettiler.
İblis inkar etti.
İblis inkar etti.
Evet.
Değil mi? İblis inkar etti.
Evet. Evet.
İlla iblis. Ancak iblis secde etmedi diyor. Eba ve istekbara ve kâne minel kâfirin. Büyüklendi ve kibirlendi ve kafirlerden oldu diyor.
Evet. Çek onu kes.
Bakın Allah iblisin, şeytanın kafir olduğunu söylüyor. Dolayısıyla iblis ve ordusu ve askerleri cehenneme girecek diyor. Allah finnar, ateşi yarattı. Allah cenneti yarattı. Allah cehennemi yarattı.
Evet.
Kim Allah'a kulluk eder, indirdiği kitaba, kitaba göre hayatını yaşar ve peygamberlerine itaat ederse, onlara itaat ederse, peygamberlerinin gösterdiği yol üzere itaat ederse, işte o zaman cennete gideceğini söyledi. Onları, insanların ve cinlerin cennete gideceğini söyledi. Anlatabildim mi? Ama şeytanın yolundan giden, şeytanın yolundan giden, Allah'a secde etmeyen, kulluk etmeyen, Allah'a itaat etmeyen, Allah'ın indirdiği kitaba göre yaşamayan cinler de cehenneme gidecek. Ne diyor ayet-i kerimede? Andolsun insanlarla cinlerin birçoğunu cehenneme dolduracağız diyor.
Onun için size de tavsiye ediyorum. Allah'tan korkun. Allah ki bu şu an size okuduğum Kur'an'ın sahibi, bu Kur'an'ı, kelamı, bu Kur'an'daki kelamı konuşmuş olan Cibril'e, Cibril de Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirmiştir. Bu kadar hakkı gördükten sonra, gerçekleri gördükten sonra, Kur'an'ın etkisini yaşadıktan sonra Kur'an'a iman etmemeniz, Allah'a itaat etmemeniz size acı olarak, azap olarak yetecektir. Gelin Allah'tan korkun. Allah Azze ve Celle cinleri ve insanları yarattıktan sonra her birine, her bir kavme, cinlere ve insanlara peygamberler yolladı. Değil mi? Peygamberler yolladı. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا. Biz bütün ümmetlere peygamber yolladık diyor. Şimdi Tevrat da Allah'ın kitabı, İncil de Allah'ın kitabı, Kur'an da Allah'ın kitabı. Lakin Tevrat da İncil de alimler tarafından, o günün sahtekarları tarafından değiştirildi ve Allah Kur'an'ı gönderdi. Allah kitap Kur'an'ı gönderdi. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı son peygamber olarak gönderdi. Şimdi siz niçin insanların bedenlerine gidiyorsunuz? Halbuki biz de siz de Allah'a kulluk etmek için yaratıldık. Siz bu yaptığınız zulümle Allah zalimleri sevmez. La yuhibbuz zalimin. Allah zalimleri sevmez. Allah zulmedenleri sevmez diyor. Allah fasıkları sevmez. Allah küfredenleri, kafirleri sevmez. Allah Azze ve Celle sizi kendisine kulluk etmek için yarattı. Sizlerse bunu bıraktınız, insanlara zulmediyorsunuz. İnsanlara zulmediyorsunuz, bedenlerine giriyorsunuz. Allah ne diyor Subhanahu ve Teala? Biz Adem'i topraktan yarattık. Biz Adem'i topraktan yarattık. Biz cinleri de dumansız ateşten yarattık diyor. Bakın Allah yarattı sizi. Siz bunu nasıl inkar ediyorsunuz? Allah'a tövbe edin. Allah'a tövbe edin. Allah ki sizi yaratandır. Allah ki sizi var edendir. Size rızık verendir. Allah'a tövbe edin ve bu insanların bedenlerinden çıkın. Gelin kelime-i şehadet. Aramızda ortak olan bir kelimeye gelin. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an okuyordu. Rahman suresini okurken Cin suresi işte bu yüzden indi arkadaşlar. Cinler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı okuduğu ayetleri dinlediler. Ne diyor Allah Subhanahu ve Teala? O cinler dinlediği zaman aralarında şöyle konuştular. Bunlar sizin atalarınızdı işte. قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا.
Biz acayip bir Kur'an işittik.
Ne?
Biz acayip bir Kur'an işittik.
Biz acayip bir Kur'an işittik. Ne? Değil mi? Bir takım cinnin, ey Muhammed de ki bir takım cinnin beni işitip de şöyle dediklerini söyle. فَقَالُوا اِنِّي فَقَالُوا اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا. Biz muhakkak çok acayip bir Kur'an dinledik. Şu an o Kur'an'ı siz de dinliyorsunuz.
Allah'a tövbe edin. Bu kadar hak size gelmişken, hüccet size gelmişken Allah'a tövbe edin, gelin Müslüman olun. Gelin Müslüman olun ki Allah sizi cennete alsın. Gelin İslam'a girin ki Allah sizi sevsin, Allah sizden razı olsun. Gelin Allah'ın verdiği size bu kadar nimette nankörlük etmeyin. Allah size görünmezlik verdi, insanlara görünmüyorsunuz. Allah size hız verdi, Allah size uzun ömür verdi. Bu nimetler sizin için azdır. Allah'a tövbe edin, Allah'a kulluk edin. Değil mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ara ara cinler gelip nasihat dinleyip gidiyorlardı. İman etmişlerdi, senin pe peygamber olduğunu kabul etmişlerdi. Siz niçin iman etmiyorsunuz? Siz niçin Müslüman olmuyorsunuz? He?
Bizi gönderdiler.
Kim gönderdi?
Ya.
<laughs> İblis bizi gönderdi.
Sus! Ah!
İblis
İblis kim getir onu?
He, sus! Sen bir dur, sen bir dur.
Ah!
Sen gel buraya, bir dur, çek bakalım.
Şunu! Hmm.
Evet, evet. Siz niçin Müslüman olmuyorsunuz?
Hmm.
Bizi Müslümanlar, Müslümanlara gönderdiler bizi.
Kim gönderdi sizi?
İblis.
Siz iblise mi çalışıyorsunuz?
Yeni
Yakın çek oğlum.
İblis!
Müslümanlara giriyor biz. Yeni Müslümanlara, yeni Müslüman.
He? Yeni olan Müslümanlara mı giriyorsunuz?
Evet, evet, evet işte o. Onlara giriyoruz hocam.
He? Peki niye giriyorsunuz? İblise niye itaat ediyorsunuz? İtaat etmeyin.
Salak!
Çıkmak istiyorum ama beni çıkarttırmıyorlar oradan.
Salak!
Kim çıkarttırmıyor?
Yok kimse yalan söylüyor.
Baskı yapıyor bize.
Yalan söylüyor, istemiyor.
He? Sen bir karışma ya.
Baskı yapıyor.
Ah!
Sen bir dur. Biz konuşuyoruz onunla. Müslüman insanlara girince bu çocuklar yeni namaza başladı diye mi girdiniz?
Evet, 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 evet. İşte tam bu yüzden.
Hmm.
He?
Tam o yüzden girdik.
Ama sen burada günah işliyorsun.
Ah!
Çok pişman oluyorum ama çıkmak istiyorum da çıkamıyorum bir türlü.
Salak!
He? Şimdi bu, buradaki cinlerin hepsi, yani bu çocuklar namaza başladı diye mi?
Şuradaki... Tabii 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 tabii
Evet.
Bu gençler namaza başladı diye mi?
var.
Evet.
Orada var, orada var. Onlara yeni girdi, bize yeni girdi.
He?
Yeni bunlar, yeni.
Söyle salak.
<laughs> O çok yalancı bak, ona inanmayın sen. O çok yalancı.
Sen anlatıyorsun diye kızıyor değil mi o?
Kızıyor tabii.
Niye?
Kızıyor.
He?
Kendi çıkarını düşünüyor çünkü.
Niye? İtaat edince size bir şey mi veriyorlar?
Kendi çıkarını düşünüyor.
Siz iblisleri dinlediğiniz zaman bir şey mi veriyorlar?
Altın veriyorlar, altın, altın.
He?
Salak.
<laughs> Altın, altın bize altın veriyorlar.
Ne veriyorlar? Altın veriyorlar.
Tabii.
E altını ne yapacaksın? Nerede harcıyorsun altını?
Onları biz çok seviyoruz, altınları biz.
Niye?
Çok seviyoruz.
Ne yapacaksın altını sen? Cennet senin olsun istemez misin?
Salak. Salak.
İsterim.
He?
Salak.
İsterim tabii, niye isterim?
Cennet senin olsun istemez misin? He?
Evet.
İnsanlara girip ne yapıyorsunuz ki? Bir sürü zulmediyorsunuz onlara.
Salak.
Hoşunuza mı gidiyor?
Biz köleyiz, köle biz. Biz, biz köleyiz biz.
Salak.
Kimin kölesisiniz? Şeytanın mı?
Bizim dediğimiz geçmiyor, onların biz köleyiz.
Hiç, hiç şeytanı gördün mü sen? Yalan söyleme. Bak yalan söyleme.
Oho.
He?
O kim ya?
Eh, tabii.
O kim ya?
Nereden böyle uzun, buradan böyle sakal.
Ben gördüm ben.
Sakallı mı?
Buradan buradan.
Böyle keçi sakalı mı var?
Heh, tam işte o.
Kaç kere gittin yanına?
Boynuzu var, boynuzu böyle boynuzu var.
Biz pek gidemiyoruz.
He, boynuzu da mı var?
Boynuzu var şerefsiz.
He?
Şerefsiz o, şerefsiz.
Ona pek inanmıyor.
O ona inan, o yalan söylüyor canım. O bizden, bizi dinlemiyor.
Bak işte.
Ah, Hristiyan.
He?
O Hristiyan.
Peki şeytan ne diyor?
Hristiyan ben, Hristiyan.
Şeytan mı?
Hristiyan.
Tamam sen Hristiyansın biliyoruz.
<laughs>
Uuu.
He?
Uh.
Şeytan, onlara gidin.
Adem'e savaş mı açtı insanlığa?
Evet söyle. Heh.
He? Söyle hadi ya.
Evet.
Söyle.
Niye savaş açtı?
Söyle. Bizden o, bizden söyle.
Niye söyle?
Dünyalı istiyor bunlar.
He?
Dünyalık istiyor, onlar ise sabrediyorlar.
Oo.
Biz o dünyalık zevk çünkü onlar dünyalık zevk işin peşinde koşuyorlar onlar.
Şeytan insanlara niye savaş açtı?
Evet.
Hep dünyalık istiyorlar onları.
İnsanlara girince ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Biz mi?
He.
Ben buna böyle zevk veriyorum, bir de ben bunu engelliyorum, Kur'anları falan engelliyorum.
Şimdi bir şey soracağım sana.
Ha.
E bu kadar Kur'an'ın etkisi, sen Kur'an'ın hak olduğunu görmüyor musun?
Of vallahi çok etkiliyor bizi.
He?
Çok etkiliyor bizi.
He?
Çok etkiliyor.
İnanmıyor musun Allah'ın kitabı olduğuna?
Ah, inanıyorum ama ah, bizi keserler bizi.
Peki niye Müslüman olmuyorsun? Kim keser?
Ben keserim.
Tehdit ediyorlar, kesiyorlar.
Ben ben.
He?
Keserler bizi.
Keserim.
Burada Pazarköy, siz Pazarköy'den mi geliyorsunuz?
Uuu hepimiz hepimiz.
Evet, evet.
Uuu.
Siz nerenin cinlerisiniz?
Bu yok. Bu yok.
Biz pazar köylüyüz.
He?
<laughs> Ben Yahudiyim, bu Hristiyan.
Bu uzun dere, uzun dere bu, uzun dere.
Sen Yahudisin, bu Hristiyan, bu bu Furkan, bu o da Hristiyan.
Aynen. O Hristiyan galiba.
Oh!
Sen Hristiyan mısın?
Yahudi ama bu çok güçlü.
He?
Bu çok güçlü.
Salak. O kim ya?
Bu çok güçlü.
O kim?
Oh, vallahi bu Yahudi çok güçlü bu.
Tamam sen bir sus. Şimdi dinle beni.
Tamam.
Bakın.
O kızma bana.
Cennete gitmek ister misiniz? Allah sizi sevsin istiyor musunuz?
Evet.
Bakın şu yaptığınız zulümdür. İnsanlara zulmediyorsunuz. Allah la yuhibbu zalimin. Allah zalimleri sevmez. Gelin İslam'a gelin. Gelin Müslüman olun. Gelin Müslüman olun. Var mısın? Kabul eder misin? He?
Ben ne diyorum? Ben ne diyorum?
Anlat biraz.
He?
Anlat biraz.
Hep kandırıyor.
Cenneti anlat biraz.
Hep, hep kandırıyor.
O değil mi? Sen Hristiyan mısın? Yahudi misin? He?
Yahudiyim.
Sen Yahudisin.
Seni var ya seni.
<laughs> Yalan
Yalan söyleme bak.
Seni var
yalan hocam.
Yalan söyleme.
ya seni.
Hocam yalan söylüyor, Hristiyan olamaz.
Sen nesin? Ne?
Ben mi?
Yok yok.
Doğru söyle hadi.
Yahudiyim ben, Yahudi.
He? Tamam, ne yalan söylemek yok, tamam mı? Heh, yalan söylemek yok.
Tamam. Tamam.
Şimdi bakın Allah Azze ve Celle hepimize bir ölüm noktası koydu. Hepimiz öleceğiz.
Evet. Evet.
Ve kıyamet günü dirileceğiz. Allah Azze ve Celle cenneti ve cehennemi yarattı ki kulluk edenler, Allah'a itaat edenler cennete, Allah'a isyan edenler cehenneme gidecek. Şu günden itibaren, yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderildiği günden itibaren artık Yahudilik de Hristiyanlık da iptal oldu. Allah Müslümanlardan razı oldu. Çünkü onlar Yahudiler Üzeyr'i ibadet ettiler. Onu ilah yerine koydular.
Evet.
Hristiyanlarsa İsa'yı Allah ilah yerine koydular. Baba, oğul, kutsal ruh diyerek şirke küfre düştüler. Allah şu an inne dine indallahi İslam. Allah katında tek geçerli din İslam'dır. Gelin Müslüman olun. Gelin Müslüman olun. Sizi Allah'ın izniyle Müslüman olan cinlerin yanına gitmenizi söyle. Oraya gidin. Orada ya onlar size yardımcı olur. Hem siz ilim öğrenirsiniz.
Nereler bunlar neyse.
Hem hem
Nerede onlar? Nerede?
Bize küfrederler hocam.
Kur'an'ı ve sünneti öğrenirsiniz.
Nerede onlar?
Hem sizi bunlara karşı korur. Korur. Şimdi burada sizin başınızda görevli kim var?
Gidelim.
İfrit mi var?
İblis, İblis o iblis.
Gitti o, gitti o, gitti.
He?
Gitti o, gitti.
İblis o iblis.
Ne yapıyor? Böyle sizi kontrol mü ediyor?
Evet.
Baskılıyor, çıkarttırmıyor, bizi
Evet.
He?
tehdit ediyor. Tehdit ediyor.
Tehdit ediyor. Evet, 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 evet.
He?
Baskı yapıyor bize.
Baskılıyor bizi.
Baskı yapıyor, bize baskı yapıyor bize.
Nasıl baskı kuruyor size?
Tehdit ediyor, çıkarsam bizi keserim.
Bunları yakın çek biraz.
Hı hı.
Konuşmayı net. He?
Yolu!
Keserim. Ya o var ya, o var ya bak.
Size tehdit mi ediyor? Tamam.
O hiçbir şey demiyor.
Siz hepiniz birbirinizi tanıyordunuz değil mi?
Ben onları tanıyorum şu ikisini var ya.
Evet, evet. Bunlar benim kankim bunlar.
Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Şşşş, tamam.
Kaç tane insana girdin sen bundan önce?
Ben mi?
Hmm.
Oo. Geçmişi temiz onun.
Oğlum bu ilk.
Ne?
İlk.
Niye girdin? Nerede girdin buna?
Oho. İman etti diye girdim ben.
Söyle, söyle.
İmanı. Sana görev mi verdiler gir buna diye?
Tabii görev verdiler, ben bir girince buna da aşık oldum bir de.
He?
Oh aşık oldum.
Sen görevle girdin.
Tabii hem görev hem aşık.
Ve bir insan aşık olduğu zaman, yani bir cin aşık olduğu zaman, sevdiği zaman sevdiğine zarar verir mi?
Ben ona zarar vermiyorum ki.
Veriyorsun.
Yok yok yok.
Veriyorsun ona zarar. Sen farkında bile değilsin.
Yok.
Onu ibadetlerden alıkoyuyorsun.
O işte o oluyor işte.
Niye yapıyorsun onu?
Onu onlar istiyor, ben istemiyorum.
Kim istiyor? Büyükler mi?
Tabii.
Sana emri iblisin askerleri, komutanları mı getiriyor?
Tabii. Tabii.
He?
İblis, iblis. İblis veriyor.
İblis gel. İblis.
Evet.
Nerede iblis?
Güzel.
O bizde takılmaz, pek yükseklerde geziyor biraz.
He?
Emir veriyor, çok emir geziyor, pek göremezsiniz onu.
Sen de göremiyor musun?
Ben ara... Yok, ben de pek göremiyorum.
Sen onun yanına gitmek istediğin zaman nasıl gidiyorsun?
Ben de köye geliyor köye, ben gidiyorum. Bana söylüyor, ben onlara söylüyorum.
Yalan.
Şu var ya, çok yalancı.
O yalancı, onu biliyoruz. O artist ya.
Ben size yardım etmek istiyorum.
Bana niye inanmıyorsunuz?
He?
<laughs> İstiyorum ama çıkarsam beni keserler.
Müslüman olmak istemiyor musun sen? Niye? Tamam.
Korkuyorum, ne yapayım?
Kesmez, yalan söylüyor.
Ne yapayım çıkarsam nereye gideyim?
He? Hemen seni gönderelim Mekke'ye git hemen. Kabe'ye giremez o, biliyorsun.
Giremez mi?
Giremez tabii. Yasak ya onlara.
Evet.
Kabe'ye giremezler. He?
Ay.
Hocam şunu...
Onu bırak sen, boş ver onu. He?
Tamam ben gideyim o zaman.
He?
Gideyim.
Sen Kabe'ye gir.
Vallahi.
Git oraya, Müslüman olacaksın ama. Önce Müslüman olman lazım.
Tamam ben evleneceğim mi? Orada evleneceğim mi?
Orada evlenirsin de inşallah. Bırak, cenneti de kazanırsın.
Ah, ben cenneti istiyorum.
Allah seni sever. Allah senden razı olur. Gelin hadi hep beraber çıkın, bu gençleri rahat bırakın. Tamam mı?
Onlar gelmez.
Kabul mü?
Onlar gelmez.
Geleceğiz, yalan söyleme, geleceğiz.
Ben giderim.
Kabul mü? Müslüman olmak istiyor musunuz?
Geleceğiz. Biz de geleceğiz.
He? Müslüman olun. Müslüman olun, Allah sizi razı olsun, Allah sizi sevsin. Ama Allah'a hiçbir şey şirk koşmayacaksınız.
Ben geleceğim. Evet.
İsyan etmeyeceksiniz. Allah'a itaat edeceksiniz. Tamam mı?
Bu sefer söz çıkacağım.
Tamam tamam tamam.
Ben de çıkacağım.
Haydi, Müslüman olmak istiyor musun?
Ben de çıkacağım.
Bak bu sizde son konuşmam. Bu sizde son Bu sizde son konuşmam.
Bak işte ya.
Tamam mı? Bir daha size nasihat etmeyeceğim. Nasihatı ben ettim size.
Evet.
Bundan sonra sizin ölmeniz için okuyacağım.
Evet.
Doğru tamam.
Öldür
Tamam mı?
Tamam.
bizi. Çıkmazsak öldür bizi.
Duydun mu?
Sen yapacağını yaptın hocam.
Hadi bakalım.
Sen
Hadi Aya, nereden çıkacaksın? Haydi. Çıkmadan Müslüman olmak istiyor musun?
Evet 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 evet.
Haydi getir bakayım kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet getir. Eşhedü en la ilahe illallah
Hmm.
Eşhedü.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah başka.
Kabul ediyor musun bunu? Senin ilahın Allah kabul ediyor musun?
Evet.
He?
Evet.
Seni yaratan Allah kabul ediyor musun? Senin hüküm koyanın Allah kabul ediyor musun?
Evet.
Sana kitabı gönderen Allah kabul ediyor musun buna da?
Evet, evet, evet.
Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Resulullah.
Kabul ediyor musun? Allah'a gerçekten iman ettin mi kalben?
Ettim.
O zaman Allah'a itaat edeceksin artık. Allah insanların bedenlerine girmeyi cinlere haram kılmıştır, yasaklamıştır. Tamam mı? Haydi. Allah zalimleri sevmez. Sen iman ediyor musun? He? İman ediyor musun? He? Niye? Yahudilik üzere mi kalacaksın?
Salak.
He?
Bak.
Yahudilik üzere mi kalacaksın?
Bunlar kandırıyor seni kandırıyor.
He? Yahudilik üzere mi kalacaksın? Fark etmez, ben nasihat ediyorum. Kandırabilirsiniz. Zaten siz çok yalan söylüyorsunuz. Bunu da biliyoruz.
Ben söylemiyorum.
Ama çıkmazsanız bundan sonra hep bu Kur'an okuyacağız. Artık bir daha nasihat etmeyeceğim. Çıkıyor musun? Haydi çık o zaman bakalım. Haydi doğru söylediğini görelim. Allah çıkma gerçekten samimiysen çıkışını kolaylaştırsın. Haydi çık bakalım. Nereden çıkacaksın? Bırak git bunları, Müslüman ol, samimi ol.
Ben de gideceğim.
Haydi ayaklardan çık, haydi bakalım.
Ben de gideceğim.
Bismillah. Haydi. Haydi bırak bu çocuğu. Haydi çık. Haydi. Haydi Allah'ın izniyle çık bu bedenden. Haydi. Allah'a itaat ederek bu bedenden çık. Uhruc bi iznillahi teala. Uhruc bi iznillahi teala. Haydi. Haydi çık bakalım. Haydi çık. Haydi Allah seni sevsin. Allah senden razı olsun. Haydi. Bismillah. Fahruc. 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 Fahruc bi iznillahi teala. Fahruc. Fahruc bi iznillah. Bi iznillah. Fahruc. Fahruc bi iznillah. Fahruc bi iznillah. Fahruc. Fahruc. فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج بإذن الله تعالى يا جن. اخرج بإذن الله تعالى. اخرج بإذن الله تعالى. اخرج بإذن الله تعالى. اخرج. فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج. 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 فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج. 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 فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج بإذن الله. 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 فاخرج بإذن الله. فاخرج بإذن الله تعالى. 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 فاخرج. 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 فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج. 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 فاخرج بإذن الله تعالى. فاخرج بإذن الله تعالى. Haydi. Haydi Allah'a tövbe et, bu bedenden çık. Haydi bismillah. Bismillah. Haydi fahruc biiznillahi teala. Çık bu bedenden. Haydi samimi ol, Allah'a tövbe et. Allah seni cezalandırmasın. Allah seni sevsin. Haydi Allah senden razı olsun. Allah'a itaat et. İttakillah. İttakillah. Allah'a itaat et. Çık bu bedenden. Allah'a itaat et. Tövbe, tövbe et, bu bedenden çık. Haydi. Bismillah. Bismillah. Biiznillahü teala. Biiznillahü teala. Haydi. Biiznillah. Fahruc.
Fahruc, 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 fahruc biiznillah. Fahruc biiznillah. Fahruc, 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 fahruc biiznillah. Fahruc biiznillahi teala. Fahruc biiznillahi teala. Haydi, haydi Allah'a tövbe et bu bedenden çık. Fahruc, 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 fahruc. Haydi Kabe'ye doğru git. Haydi çık bu bedenden git Kabe'ye. Haydi Kabe'ye git. Allah'a tövbe et bu bedenden çık. Fahruc, fahruc, fahruc. Müslüman cinlerin yanına git. Haydi, haydi, haydi bismillah, bismillah, bismillah. Fahruc biiznillahi teala. Fahruc, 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 fahruc biiznillahi teala. Fahruc biiznillahi teala. Fahruc biiznillahi teala. Fahruc, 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 fahruc biiznillahi teala. Fahruc biiznillahi teala. Allah'a itaat et. Haydi çık, haydi çık, kolayca çık, zarar vermeden çık. Allah'a tövbe et bu bedenden çık. Haydi bismillah, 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 bismillah. Allah'ın adıyla de. Haydi Allah'a tövbe et, bismillah çek bu bedenden çık. Haydi bismillah. Haydi. Fahruc biiznillah. Fahruc, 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 fahruc biiznillahı teala. Fahruc biiznillahı teala. Fahruc biiznillahı teala. Fahruc biiznillahı teala. Fahruc, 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 fahruc. Bismillah, bismillah, bismillah. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Lem yelid ve lem yulad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni fekalu inna semi'na Kur'anen acaba. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا قرآنا عجبا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد في العقد في العقد ومن شر النفاثات في العقد في العقد في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصافات صفا والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد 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 إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب ولهم عذاب واصب ولهم عذاب واصب ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب شهاب ثاقب شهاب ثاقب شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فيه نار فاحترقت فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فيه نار فاحترقت فيه نار فاحترقت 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 فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فاحترقت فاحترقت.
أسمعته آيات قرآني بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغول. بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.